Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle DJI Mavic Mini'nin İmu kalibrasyonu nasıl yapıldığını onu göstereceğim. Öncelikle kumandamızı açıyoruz. Daha sonra drone'un kamera kilidini çıkarıyoruz. Ve drone'u da çalıştırıyoruz. Eşleşmesini bekliyoruz. Bu arada ışık sabit yanar eşleştiğinde. Şu an eşleşti. Anlık görüntümüz zaten direkt geldi. İmu kalibrasyon bölümüne nasıl giriyoruz onu göstereceğim. Sağ üstte 3 tane nokta var. 3 noktaya basıyoruz. Safety bölümünden aşağı doğru indiğimizde şu şekilde İmu normal yazıyor. Calibrate diyoruz. Cihazı bu şekilde katlamamız gerekiyor öncelikle. Drone'u katlıyoruz. Katladıktan sonra ekranda Start ibaresi var. Start'a bastığımızda bu şekilde bekliyor. Sonra cihazı sağa doğru yatırmamızı istiyor ekranda gördüğünüz üzere. Şu şekilde sağa doğru yatırıyoruz. Hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. Bekliyoruz. Daha sonra sola doğru yatırmamızı istiyor. Cihazı sola doğru yatırıyoruz. Daha sonra dik bir şekilde koymamızı istiyor. Ve tam ters şekilde son hareketi de yaptıktan sonra kalibrasyon tamamlanacak. Şu an tamamlandı. Cihaz kendini yeniden başlatıyor otomatik olarak. Otomatik olarak yeniden başlattığı için cihaz ters kaldı. Bu durumda drone'u manuel olarak kendiniz kapatın. Kolları açın ve yeniden başlatın.
Otomatik olarak eşleşti. İmu kalibrasyonu da bu şekildeydi. Kırımsız uçuşlar dilerim.